Spike düştü. Dikkat dikkat.
Oha kafamı.
Bomba. Başka?
Ben kafam mermi yedim, öleceğim şu an.
Osursalar öleceğim bu arada.
Ultim var.
Ben de şu an o boku yoldayım.
Oynayabiliriz abi.
Sova short'taydı.
Ben tek oynarsam öldüm. Tek
Ultiyle uçacağım ben.
Tek tek açılmasını bekle.
Bir E atsana sayıda ya.
20 saniyem var.
Duman indi.
Eğlenmeye hazır mıyız?
C yeteneğim yok.
Çanta yolda.
Heaven var.
Spike A'da düştü.
Heaven'a Q atacağım.
Bekle bekle, geldim geldim.
Son 30 saniye.
Birlikte oyna, birlikte.
Bir düşman kaldı.
Solda solda solda. Heh.
Evet. Aha. Solda.
Ama nasıl oynadım be?
Adam oynadı.
Vallahi nasıl oynadı ama gördün mü?
Başın öne eğilmesin. Biz Valorant'ız.
Adamı kör ettik, bir götü tutuştu bir.
Teçhizat lazım.
Reis bitirici darbe vurdu.
Reis, Reis gel, Reis gel, bir şey göstereceğim.
Reis daşağını yalıyor.
Eyvallah eyvallah. Oh.